Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir dakika. Sizlerle birlikte Şampiyonlar Ligi kariyerimize devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi ligin en iyi takımını kurup Şampiyonlar Ligi'ne gitmeye çalışıyorduk ve kurduk. Karabağ ile en son eşleşmiştik ön eleme turunda. Cidden çok sıkıntı. Tamam. Ligde de güzel gidiyoruz. Şimdi Karabağlar, sizi seviyorum. Sizi seviyorum. Bakın, sizi kötülemiyorum. Sizi seviyorum. Azerbaycanlar, sizi seviyorum. Sizi kötülemiyorum. Sizi seviyorum. I love you Azerbaycan. Pendik'i de yendik. Çok iyi, çok iyi. Şampiyonlar Ligi'ne Karabağ'ı geçtik. Avrupa Ligi'ne başarılar Karabağ. Avrupa Ligi'ne bakabilirsem bakacağım. Abi yeter ya. Herkes sakatlanıyor abi. Bas. Başakşehir'e kaç atacağız? Rafa sattı. Tamam böyle. Bugün derbi kaç kaç biter? FCSB. FCSB. Bu takımın adı neydi lan? Unuttum. Yendik. Bunları da kolay geçtik. Şampiyonlar Ligi'nde yine gruplara kalıp eğleneceğiz mi acaba? <laughs> Beşiktaş Vodafone Park'ta. Daha fazla böyle kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bakın ne olur like atın. FCSB'yi de yeniyoruz. Evet geçtik. Oha 9 oldu ya. 9. <laughs> Gruplar birliğine eyvah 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 eyvah. Barcelona, Liverpool, Juventus, Bayern, Madrid, Dortmund, Leipzig, Kuzen, Atletico, Manchester United, Inter, PSV, Monaco.
Yusuf bak bana bak.
Nasıl yapıyorsun onu?
Ya olayı çıkıyor.
Ya hayır! Hayır abi, böyle şanssızlık olamaz. Lan böyle şanssızlık olamaz. Şu bakın. Şu bizim görmeyenler varsa lan nerede? Şurası bizim grup. G grubu bizim. Aa! Juventus, United, Shakhtar. İstediğim grup E'ydi lan. E'ydi, ikinci çıkardık. D de olabilirmiş. Hayır ya. Ulusal Kupa Düzce'ydi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ya hadi başla hadi ya. Düzce'yi yenelim. Abi olamaz. Bak ciddi mi olmaz böyle bir şey?
Süper Lig'de Galatasaray'a karşıyız. Siyep kim lan? Galatasaray Siyep diye birini almış. 1-1 beraber kaldık.
Pendik Spor Gençler Birliği.
Ne zaman olacak lan bu bizim?
He?
Oo, Şampiyonlar Ligi maçı.
Ne oldu?
1-0. Abi ciddiyim, çok kötüyüz. Osimhen hayır, biz böyle çıkacağız. Yedek takımla çıkacağız. Vallahi bak yedek takımla çıkacağız. Yedek takımla çıkacağız abi. Yedek. Abi Juventus, United, Shakhtar. Ölüm grubu. Eyvah, United geliyor. Bu maçtan sonra United yok. Bu maç değil, Kasımpaşa oynayacağız şimdi. Kasımpaşa maçından sonra United geliyor. Ecelim geliyor Ecelin. Yusuf geliyor Ecelin. Heyecanlıyız. Szymanski attı. Rafa Silva, Fred. Şimdi takım öyle bir aha. Şimdi Rafa gir. Szymanski Sara'nın yerine gir. Osimhen gir. Torreira gir. Duaki girmesin lan böyle. Jelak gir. Livakovic gel. Hadi size güveniyorum. Shakhtar'ı yenmemiz lazım. Shakhtar'ı yenmemiz lazım. Shakhtar Donetsk'i. Abi memleketime karşı oynuyorum. Kim kırmızı gördü? Kim kırmızı gördü? Yo, oynatabilirim, bana ne? Ulusal Kupada görmüş, bana ne? Şampiyonlar Ligi'nde de oynatırım, Avrupa'da. Sana ne? Ya yeter! Şampiyonlar Ligi abisi, bana ne? Abi ya. Shakhtar'ı yenin. Çocuklar inanın. İnanın çocuklar. Hadi. Çiko. Gol Osimhen gol. Shakhtar'ı yendik. Shakhtar Donetsk'i yendik. İkinciyiz. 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 Tek umut şu anda Shakhtar. Juventus yendiğimiz halde Shakhtar da Manchester United'ı yenerse ikincilikte garantili oluyoruz. Alıyoruz. Yes be! Bu sefer son 16 turuna çıkacağız. Son 16 turuna çıkacağız hadi. Hadi çocuklar inanın. Çocuklar inanın. İnanın çocuklar. Oha, Bandırma 9 kişi oynanıyor. Bas abisi, bas bas bas, enerjiyi anla. Oha yo, bana ne, gitmeyecek lan.
Yani alır gibi oldu. United'ı yenmemiz lazım. Abi bizim bütün takımları yenmemiz lazım ama United'ı çok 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 net bir şekilde yenmemiz lazım United'ı. United deplasmanda bizden zor yırttın. Geliyoruz abi, biz geliyoruz, geliyoruz. Hadi lan. Abi bir sefer yedip duruyor ama ya. Avrupa'ya düştük değil mi?
Güneş açtı.
Avrupa'ya düşeceğiz değil mi? Ölüm grubuna düşersen böyle oluyor. Fener öf. Lan. Altıma sıçtım. Shakhtar. Enerji, her şeyini ver. %100 enerji. Bu nasıl bir enerji? Dzeko gir. Siz şeklinde gidebilir miyim? 5 3 2 3 3 yok. Yok tamam, biz 4 5 1'den devam ki. Sonuna kadar okey okey. Shakhtar'ı yenin. Aa, Shakhtar ilk dakikadan kırmızı gördü lan. Altı attık. Shakhtar altı attık. Aa, abi Avrupa'ya düşeceğiz. Hayır. Avrupa'ya düşemeyiz. Olsun Avrupa Ligi ama Avrupa Ligi'ni kazansak bak, Avrupa Konferans Ligi'ni kazansak bile seri bitmiyor çünkü Şampiyonlar Ligi hedef. Ya. Osimhen. Kim kırmızı gördü? Torreira. Galiba. Rafa'ymış. Enerji artışı, enerji artışı, enerji, enerji. Yeni Hatay Stadyumunda Juventus. Hadi. En-Nesyri, En-Nesyri, En-Nesyri. Aa, En-Nesyri ama hala üçüncüyüz. Beyler Avrupa Ligi'ne mi düştük? Hayır, Avrupa Ligi'nde Lille'le eşleşmişiz. Avrupa Ligi'nde Lille. Avrupa Ligi'nde Lille. Avrupa Ligi'nde Lille. Avrupa Ligi'nde Lille. Olamaz ya. Olamaz abi. Sürekli ligde şampiyon oluyoruz ama ya yeter. Muslera kupayı kazanalım. Abi ya. Kanatsız koş. Yürü git. Bizden de herkes kırmızı görmüş ya. Ne biçim bir şey lan bu?
Osimhen. Bryce Osimhen. Aha Lille. Bu maçtan sonra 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 Lille. Oha! Oo! Lille'e karşıyız. Lille bekle bizi. Lille bekle bizi. Lille bekle bizi. İntikam! İntikam! Osimhen! Galatasaray'a geçemiyoruz abi. Lille, Lille, bekle bizi. Her defansif abisi, defansif, herkes defansif olacak abi. <gasps> Sara! Sara kurtardı Sara! Lille eledik. Lille eledik. Lille bye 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 bye. Atalanta. Abi bu ne? Bu ne? Bu ne lan? Ya akşam çekerim videoyu ya da yarın arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyleydi. Bir seri bitmedi. Daha fazla için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah.